Şu anda bir bağın önündeyiz. Mehmet Diler isimli vatandaşımız burada 5 yıldır burayı kiralamış. Burada sebze yetiştiriyor. Tabii tavuk da besliyor burada. Bize geldi, tavuklarını 2 aydır düzenli olarak yani çalındığını, buna bir türlü anlam veremediğini, kimin çaldığını da bilmiyor. Şimdi bize müracaat etti. Kendisiyle bir içeri girip görüşeceğiz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Şimdi Mehmet Bey, siz bize dediniz ki ben burayı kiraladım, ekiyorum.
Evet.
İşte 5 yıldır ekiyorum.
Evet.
Burada tavuk da besliyordunuz. Ne kadar tavuk, ne kadar tavuk besliyordunuz burada?
Tavuk da besliyordum. 110 tavuğum vardı. Biraz hasta var.
Ne kadar dediniz?
110 kadar tavuğum vardı. 10 tanesi hastadan öldü. 100 tavuğum kaldı. 100 tavuğum ara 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 çalıyorlar. Belirtmiyorlar.
Yani ne zamandan beri oluyor bu?
2 aydır böyle bu.
2 aydır böyle.
2 aydır böyle. Sonra 5 tavuk ayırdım. Ayrı kümese koydum. Bir geldim bir tavuk dışarıda kaçmış. Dördünü almış da gitmiş ya.
Bakalım şuraya, kümese doğru bir gidelim bakalım.
Gidelim.
Sizin şimdi burada bu köpek pitbull mu bu?
Bu pitbull abi.
Pitbull'da bir zararı var mı?
Bunun zararı yok. Bunu alışın bir hafta bunlara yemek bir
Şimdi burada bir köpeğiniz var. Ayrıca
bir köpek arkada var benim.
orada bir köpek var. Yani şimdi içeride 3 tane köpek var.
Orada da var.
Buraya ne cesaret geliyorlar hırsızlar?
3 tane köpek var. Adam köpeklere et veriyor, köpekleri alıştırıyor. Ondan sonra tavuklarımı çalıyorlar burada.
Siz ne zaman farkına vardınız bu işin?
Ben bunu evvelki gece 4 tavuk çalınca farkına vardım.
Peki bunu emniyet güçlerine bildirdiniz mi?
Bildirdim. Emniyet güçlerine bildirdim.
Nasıl oldu?
Biz bakıyor dediler. Çıkmadı. 2 tane de kangal köpeğim çalındı buradan benim.
İki tane de
2 tane kangal köpeğim çalındı. Bu beyaz tavuklarımla, bu çil tavuklarımla çalındı.
evet.
Şu tavuğum çalındı 4 tane.
Peki şöyle gelelim bakalım. Siz burada önceleri burada kiraladığınız sebze yetiştiriyorsunuz.
Evet, hepsi marul var burada.
Daha sonra bir ek gelir olsun diye tavukçuluk yapmaya başladınız.
Tabi, tabi.
Burada bir köpek daha var.
Var abi bu köpek.
Yani bu hırsızlar nasıl oluyor da 2 tane köpek var burada?
Köpekleri alıştırıyorlar. Ondan sonra köpeği tavukları çalıyorlar. Bu beyaz tavuklarımı çaldılar. Çift tavuklarımı çaldılar.
Peki şöyle duralım. Siz şöyle geçin. Bir şüphelendiğiniz kişi var mı? Çevreden hiç gören oldu mu?
Vallahi kimseden tavuk hırsızlık çok. Hırsızlık çok ama yakalanmıyor. Kameram yok. Bir kamera alsam o zaman belli olur. Kamera yok.
Peki şimdi siz bize müracaat ettiniz. Ben artık çaresiz kaldım. Eğer geceleyin geliyor, ben de burada beklemiyorum. Kameram da yok diyorsunuz.
Evet.
Tavuklarımızı haftada bir kere geliyor, 2 tane 3 tane alıp gidiyor diyorsunuz.
Çalıyor. Tabii belli etmiyor.
Yani sanki haftada bir yiyeceğini buradan temin ediyormuş gibi.
Evet. Evet.
Yani burayı kırıyor giriyor dediniz.
Tabii.
Kapıyı kırıyor. İçerideki kapıyı kırmış. Peki şimdi siz ne diyorsunuz yani? Bunun önlenmesi için ne yapılsın istiyorsunuz?
Benim tavuklarımın bulunması.
Bulunmasını emniyet güçlerine haber vermişsiniz.
Emniyet gücüne haber verdim. Arıyoruz dediler. Sen çıkmadın. Köpek elimde ta hale çıkmadı.
İki tane de kangal köpeğiniz buradan böyle bağlı mıydı zincirle köpek?
Kangal köpeğim çıkmadı, kayboldu. Köpeke bağlıydı, köpek elime aldılar. Biri zinciri kırmış, buradan kayboldu gitti. Melez var, demir melez, halat telleri var boynunda.
O zaman biz şöyle mi diyoruz? Yani burada bu tavukların olduğu yere gireni çıkanı elinde tavuk götürürken bir gören vatandaş varsa bildirsin mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz siz?
Evet, tabii bildirsin, kim görürse, bilirse tavukları bildirsinler. Önemli rica ederim.
Yani öyle ya, bu mahallede elinde tavukla belki artık araçla mı geldi neyle tabii bilemeyiz de.
Tabii. Evet. Tabii.
Vatandaşlarımızdan siz gören falan olursa
Tabii haber bilmesi öyle icra olur. Bulunması tavuklarımın. Kim aldığını söylemesi lazım.
bunlar ne tavuğu? Et tavuğu mu, yumurta tavuğu mu?
Bunda atak tavuk.
Yani atak tavuk.
Atak tavuk var. Denizli tavuğum var. Denizli horozum var.
Peki bunları yani yumurtası için mi besliyorsunuz? Kış etlik olarak satıyor musunuz?
Yumurta için. Ya ben çarşıya çıkmam dedim. Burada dedim kendimi oyalarım. Akşam eve giderim dedim.
Fakat bu hırsızlar sizin huzurunuzu kaçırdı.
Huzurum kaçırdılar.
Toplam 25 adet
25 adet tavuğum çalındı burada benim.
tavuğum çalındı diyorsunuz.
Bunlar da görenler haber vermesi önemli rica olur.
Evet.
Çünkü benim bu tavuklardan, bu çalınan 5 tavuktan Boyabat'ta öyle tavuk yok. Ama 2 ama 3 tavuk var o tipte.
Nereden getirdiniz bu cins tavukları?
Bu 5 tavuk Bolu tavuğundan geldi. Bundan böyle tavuk yok Boyabat'ta. Ya 4 ya 5 tane var. 20 tane geldi, 15'ini ben aldım.
Peki şöyle diyelim, bizim bu haberimizi bu tavukları çalanlar izliyorsa onlara bir şey diyecek misin?
Ya tavuklarımı geri getirmesini rica ederim.
Ya yediyse tavukları,
Yedim de gelip söyleyecek bana. Bana söylesin yedim ama gelecek tavuk değil. Eti yok. Az eti var.
diyorsunuz ki gelsin benden özür dilesin, ben onlara bu tavukları helal mi edeceğim diyorsunuz.
Tabii özür dilesin.
Yani şey yaparsa, özür dilerse diye.
Ya gelsin beni özür dilesin, helal edeyim. Ama bunu devamlı yaptığı için aynı adam yaparsa tavuklarım alınması emniyet gücünden.
Evet, yani güvenlik güçlerinden de diyorsunuz bunun izinin sürülmesini, bulunmasını istiyoruz diyorsunuz.
Ha. Tabii. Bunlara ağır bir şekilde ceza da verilmesi lazım. Köpeğime böyle zarar verirler, tavuğuma zarar verirler, yanında bana zarar verecek ha. Bunlara cezalandırılması.
Ya öncelikle yakalanması, bir yakalansın da cezalanmasını tabii kanun ne diyorsa olur.
Hususlar tabii yakalanması. Tabii.
Bakalım.
Yalnız burada benim makinem var.
Bu kaç yaşında bu pitbull?
Bu bir yaşında.
Bir yaşında.
Bir yaşında tuttu.
Ama bu zamana kadar kimseye zarar vermedi değil mi?
Yok, zarar yok.
Peki zararı yok derken zincir olmasa ne yapardı?
Zenci olmasa bile şu ısırı. Isırı. Ama biz bunu alıştırdılar. Et bir yere, ben bir hafta bunu yiyecek.
Yani hırsızlar diyorsunuz, bunlara et vererek sesini kesti diyorsunuz.
Et veriyorlar. Tabii et veriyorlar. Et veriyor bunlara. Et.
Öbür gün tavukların çalındığı günü, öbür günü dediniz ki köpeklere et veriyorum yemiyor diyorsunuz.
Tabii yemiyorlar.
Doymuş yani.
Tabii. Ben köpek yemiyor, koymuyorlar. Sonra baktım köpeğin karnı tok.
Evet.
Köpeğin karnı tok. Bak beni sevmese bu köpek yanıma gelmez.
Siz burada şimdi 3 tane köpek besliyorsunuz.
3 tane köpek.
Bunları sadece burayı koruma amacından değil.
Koruma değil, hayrıma.
Yani hayvan sever olduğumuz için bunları bakmaktan zevk alıyorsunuz.
Hayır. Tabii, hayvan severim. Tabii. Köpekler benim üzerime başıma çıkarlar bu köpekler. Böyle severim bunları ben.
Bazen siz sokak köpekleriyle de ilgilendiğinizi duydum.
Sokak köpeklerine bakarım. Kedi olsun, köpek olsun hiç değişmez. Ben insana önem vermiyorum, hayvana önem veriyorum.
<laughs>
Hayvandan zarar yok, insandan zarar çok. Kulağımı içi kaldı size. İnsanlardan. Buna ekmek verdim, ben bunu burada büyüteceğim. Bu yavru.
Evet. Yani burada 25 tane tavuğumun kayboldum diyorsun. Evet, pideyi de önce siz kendinizden önce köpeğe yedirdiniz.
Evet. Ben önce köpek, hayvan doyacak.
Yani hayvan doymadan ben de doymam mı diyorsunuz?
Oo, ben daha akşam gidiyorum. Bak geldim, tavuklar gibi verdim, suyunu verdim. Köpeklere de vereceğim. Köpeklere onu yiyecek var, akşamında bol yine verdim. Sabahtan yine verdim, yine vereceğim. Benim önemli olan köpek hayvan.
Peki buradan burayı kaç dönümlük demiştiniz?
Buraya 2,5 tane.
2,5 dönümlük yer. Öyle bir geliriniz oluyor mu sizin yani buradan?
Gelir bir sene çok zayıf oldu. Çok zayıf. Masraf benim alamadık.
Verim alamadık diyorsunuz yani.
Zayıf, çok zayıf.
Biraz da burada gönül eylemek mi sizin daha hoşunuza giden?
Evet. Ben çarşıya kahve işim olmaz, kumar işim olmaz. Ben gelip burada çayımı içerim, akşam 7.30-8'de evime giderim.
Buradaki köpeklerle de ilgilenirsiniz, tavuklarla ilgileniyorsunuz.
Tabii, tabii. Köpeklerimi tımar ederim, fırçanı dararım sırtlarını.
Yani özel bir insana bakar gibi de bakıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı? Bu tavukların çalınmasından, hırsızların alıp götürmesinden söylediğiniz.
Herkese tavsiye ederim, herkes bir hayvan beslesin, köpek beslesin, gelene karışmasın.
50 tane arkadaşın olacağına bir köpek olsun yeter.
Diyorsunuz.
Evet.
Bir de tabii ki bu tavuğu çalanlara biraz da vicdanlarını ele koysunlar. Yazık, günah.
Vicdanın eline koysun, tavuklarımı gelsin. Ha ben bu tavukları bulurum. Bu tavuktan tavuk yok Boyabat'ta. Bu tavuk çıkacak, illaki çıkacak.
Siz bunu beslemek için mi aldıklarını düşünüyorsunuz?
Beslemeyi süs. Tavuklar süs, çeşit çeşit tavuk var mı orada benim?
Yani hani burada çalıp akşam kesip yeme değil de besleme için aldıklarını mı düşünüyorsunuz siz?
Yok, satıyorlar, başka yere satıyorlar.
Ha, satıyorlar.
Otokarın orada gece satıyorlarmış İstanbul'a gidenlere. Mahalle arasında satıyorlar.
Ormanlarda elik, geyik, karaca gibi hayvanları kaçak avcılar hiç acımadan bunları yaralıyorlar, vuruyorlar. Bu.
Bunlara ağır şekilde bir ceza verilmesi. Hem vurulmaz. Karaca ah demiş, insan ona doya doya bir bakabilsemdir. Karaca böyle gider 15-20 metre kaçar, geri bakar adama. Ah insanla doya doya bir bakabilsemdi. Çok günah, yuvası yıkılı bu karacaya zarar verenlerin.
Peki şimdi ya bazı yani halk arasında şöyle bir şey var, yani duyuluyor.
Evet.
Neredeyse bırak karacayı vurup kendi evine götürmeyi, sanki kasaplık yapıyormuş gibi bu yaban hayvanlarını, o elik, geyik gibi hayvanları vurup etini satıldığı düşünüyor.
Evet.
Bu cesareti nereden buluyorlar sizce?
Cesareti bundan adamlar var. Saklı Boyabat'ta satıyorlar. Duydum. 2-3 sene önce duydum. Takibi diye adamı öğrendim. Öğrendim ama bir şeyini bulamadım.
İspat edemiyorsunuz.
Öğrendim. İspat edemiyorum. Saklıyorlar, saklı satıyorlar pakette. Eli getiri. Karacanın etini saklı saklı satıyorlar Boyabat'ta. Yapan çok, kuran çok ama ceza almıyorlar.
Buradan yetkililere seslenelim. Yani devletimizin tabii yetkilileri var burada.
Tabii.
Güvenlik güçleri var. Ormancısı var, jandarması var. Yani bunların daha mı sıklıkla takip edilmesi lazım, araştırılması lazım, izinin sürülmesi lazım.
Bunlar sıklıkla takip edilmesi, av işini kaldıracak. Av işi yasak olacak. Av işi kesinlikle yasak olacak.
Çünkü domuz avına gidiyorum diyor ki karaca vuruyor örneğin.
Yok. Ha, karaca vurmuyorlar. Vuruyorlar eli, karaca vuruyorlar. Gece saat 1-2'de önüne götürüyorlar. Paketine götürüyorlar. Öyle resmen getiremiyorlar. Saklı bir yere koyuyorlar, bir yerden bir yere, bir yerden bir yere öyle getiriyor. Ben birine dedim ki etini ben alayım, karaca vurma. Ben dedi aylık 10 kilo et yemeyince duramam dedi. Eli getir dedi.
Karaca vurmayınca ben duramam dedi.
Evet, son olarak ne diyelim? Bir cümle.
Allah Allah bin türlü belalarını versin. Yeri hayvan vuranların.
Evet, devletimiz de...
Devletimiz av işini kaldıracak, ormana giriş, silahına giren adamı ağır şekilde cezalandıracak. Hem ormanda yangın çıkıyor. Tüfekten çıkan kurşun kılıçlara gidiyor, ateş yangın çıkarıyor. Av işini bitirecek ha devletimiz. Emniyet gücümüz av işini bitirecek. Avcı iş yok.
Evet, burada tavuklarınızın çalınmasından başladık.
Tavuğum da çalındı.
Hayvanların işte kaçak avcılar tarafından yani ormanlardaki hayvanların vurulduğundan bahsettik.
Evet.
Son olarak ne diyelim? Nasıl kapatalım?
Kanun bunların cezasını verecek.
Tavuklarım da bulunsun diyorsunuz.
Tavuklarım da bulunsun, bulunma.
3 tane de köpeğiniz
Köpeğim de kayboldu. Bulunsun. Önemli rica ederim. Bulunmanı rica ederim.
Evet, biz de inşallah bulunur diyoruz.
İnşallah.
Açıklamalarınız için de teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kamuoyuna buradan duyuyoruz. Evet, bizi izlemeye devam edin. Boyabat'tan selamlar, sevgiler diyoruz.